Hoş buldum. Ee, kusura bakmayın, ben sağlık çalışanıyım.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi kanalı <laughs> e, müsait odaya geçtim.
Ne mutlu size.
Buyurun.
Ee, rahatsız ediyorum. Hocama da çok selamlar.
Aleykümselam kardeşim. Hayırlı çalışmalar.
Ee, hocam sizinle konuşmak büyük bir şeref. <laughs> Nasılsınız?
Rabbim emeğinizi zayi etmesin. Yaptığınız her iş kıymetli.
Amin.
İnsanları sağlık açısından memnun etmek, onlara hizmet etmek ne büyük bir fazilet. Bütün sağlık çalışanlara, doktorlara, sizlere de dua ediyoruz.
Aynen aynen. Çok teşekkür ederim hocam. Vallahi biz e, zor, zor bir işimiz var ama çalışıyoruz şükür hocam.
Zor, zor iş. Evet, evet.
E, hocam e, ben e, özellikle daha önce de bize promosyon verilmişti e, üç yıl önce.
Evet. Hı hı.
E, ben o zaman da promosyonumu aldım, tereddütte kaldım. Sizin bir <clears throat> konuşmanızı e, bir yerden buldum. Onun üzerine o aldığım promosyonu herkese dağıttım, kullanmadım.
Evet. Evet.
E, faiz diye. Şimdi de bize yine sağlık çalışanlarına e, tekrar e, promosyon verildi.
Hı hı.
Hatta hesabımıza yattı.
Evet.
E, ve e, şöyle o promosyonun yanında ikinci bir şey verildi. Kredi, bu e, kredi diye şey faizsiz kredi, teşvik kredisi.
Hı hı.
E, faizsiz kredi yani sıfır faizle kredi veriyorlar. Bizim e, ama o promosyondan vazgeçme şartıyla. Mesela hesabıma yattı, ben kullanmayacağım. Kullansam da çekip insanlara dağıtacağım. Ya da onu almamam şartıyla işte kredi, faizsiz kredi alabiliyorum. Faizsiz kredi, hel, yani o caiz mi, helal mi? Ben tereddütte kaldım hocam.
Şimdi sizin diyelim ki orada e, bir yüz bin lira promosyon verdiler size, verecekler.
Hı hı hı. Hı hı.
Bu, bunu kredi,
Şey, doksan bin artı on bin para puanmış.
yani yüz bin diyelim. Bunu krediye çevirdiğinde ne veriyor?
Hı hı.
Ne kadar kredi veriyor?
E, kredi e, iki, iki seçenek var. Mesela iki yüz e, alıp da yirmi dört ay ödeme ya da e, iki, şey, üç yüz elli bin alıp da e, on iki ay ödeme.
Heh. Yani siz şimdi o yüz bin liranın yerine üç yüz elli bin lira mı hak ediyorsunuz?
Yani şöyle hani sıfır faiz diyor. O promosyonu hiç almıyormuşuz. Ondan vazgeçip işte o öyle seçenekleri var.
Şimdi bak, bakın, bakın burada bütün Türkiye duysun.
İşte iki yüz. Hı hı.
Bankalar veya finans kurumları senin bende seksen bin lira, yüz bin lira alacağın var. Ben bunu vadeli olarak sana üç yüz elli bin lira kredi veriyorum, faizle almıyorum diyorsa iki kat yalan söylüyor, iki kat faiz alıyor. Kat be kat faiz alıyor.
Hı
Faizin daniskasıdır bu.
hı. Hı
Bu tam bir aldatmacadır. yüz bin liranı senin üç yüz elli bin lira geri alacak o senden.
Evet.
Yani yüz bin lirayı sana vermiyor, parayı yanında tutuyor. Bu bir hiledir.
hı. Hı.
O parayı tekrar senden vadeli olarak üç yüz elli bin lira olarak alıyor.
Sıfır faiz diyor bir de.
A, Kıymetli kardeşim, bir parayı yüz bin lirayı üç yüz elli bin lira geri olarak alırsa sıfır faiz mi olur? Yüzde üç yüz faiz mi olur? Bu nasıl bir aldatmacıdır? Matematik de mi bilmiyor bu millet? Yani milleti matematik bilmiyor gibi kandırmaya çalışıyor bu bankalar.
Hı hı.
Apacık faiz, hem de çok aldatmaca bir faiz. Yani yüz bin liranı senin, sen oraya yüz bin lira e, bıraktığın için o sana üç yüz elli bin lira geri alıyor. Bak, düşünebiliyor musun?
Evet hocam. İçim rahat etmedi hocam. İyi ki de aramışım.
E, hayır, bir düşünebiliyor musun? Sen şimdi yüz bin lirayı alacakken bankaya üç yüz elli bin lira borçlanmış oluyorsun.
Hı hı.
Bu nasıl faiz değil?
Evet.
Yani adını sıfır faiz dese de, hiç faiz yok dese de, ben sana ikram ediyorum dese de, promosyon dese de, aman Allah'ım, bu milletin aklıyla alay mı ediyorlar yani? Bu nasıl bir ticarettir?
Evet hocam, ben içim rahat etmedi. Şimdi durup dururken dedim haram bulaştırmayayım. Ee, yani hiç herkes caiz dedi.
Promosyon, promosyon faizdir.
İmamlar bile hocam caiz dedi.
Pro, promosyon faizdir.
Sıfır faiz dedi.
Onu başka bir menfaat beklemediğimiz uzaktan fakirlere verebiliriz. Bırakmayın bankalara.
Hı hı.
Bu bankalarda sizin elinizi kaptı mı kolunuzu da çekiyor, vücudunuzu da çekiyor. Bankalar sizin paranızı vermediği gibi, promosyona el koyduğu gibi sizi tekrar bankaya borçlu alıyor. Size üç yüz elli bin lira veriyor, <laughs> üç yüz elli bin lira veriyor görünüyor.
Hocam ya Allah Allah razı olsun.
Ama sizi üç yüz elli bin liraya borçlandırıyor kardeşim durup dururken.
Evet. Hocam öğrenciye peki verip de hani işte e, e, bazı okullara pay edip işte e, bu yemek kartı olarak versinler ya da ihtiyacı olan öğrencilere bunu.
Öğrencilere, öğrencilere e, uzaktan olan öğrencilere verebilirsiniz. Ancak alimlerimizin genel kanaatı şu.
Hı hı, tamam. Vereceğim hocam. Hı hı.
Genel kanaatı şu. Faiz öyle bir mel, melun bir hadisedir ki girdiği yeri yakar yıkar ve malı azaltır, ekonomiyi çökertir. Ve bu faizi boğazdan geçirmeyin.
Evet.
Yani ye vereceksen bile yine bir yakacak parası ver fakire demişler.
Yok hocam, yapmam.
Eskiler bu kadar titiz davranmış. Yani bir fakir bilmese bile ondan bir gıda yemesin, vücuduna o haram girmesin, odun alsın, kömür olsun, yaksın demişler. O daha güzel olur. Yakacak parası, fatura parası olarak verebilirsiniz.
Evet efendim, hassasiyetiniz için de çok teşekkürler.
Ee, çok hocam çok teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Bir soru daha hemen sorabilir miyim?
Hemen hızlı alalım mı? Çok
Ee, tamam
Yalnız sizin
vaktimiz e, yok.
hocam, e, hocam özür dilerim.
sizin sorunuz sebebiyle.
Ben e, yılın başında e, zekatımı hesaplamıştım. Daha yılın başında ver, vermedim, verme fırsatım olmadı.
Evet.
Şu anda yılın sonundayım. O yılın başında hesapladım. Altın üzerinde zekatımı verirsem olur mu hocam?
E, yıl üç yüz elli beş gündür hicri takvime göre.
E, ya Ramazan'dan Ramazan'a ya da üç yüz elli beş gün on gün önce her sene e, verirseniz bir yıllık zekat vermiş olursunuz. Sonunda da verebilirsiniz.
E çünkü hani arttı ya, gram arttı, bir şeyler oldu. Ben ama yılın başında hesaplamıştım.
Olur. Olur kardeşim. Yılın başından beri bir yıl geçenlerden veririz.
Tamam.
Diğerlerini hemen vermemiz gerekmez.
Pe- Peki efendim, hayırlı günler diliyoruz size.
Tamam. Hayırlı günler hocam.
Konya'ya selamlar efendim.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Sağ ol kardeşim.
İyi ki varsınız hocam.
İyi ki...
Allah razı olsun.
Ben Yadigar Hemşire ismimi vermek istememiştim.
Evet.
E, hepiniz, sizi çok seviyorum hocam.
İyi yaptınız.
Mustafa hocam. Allah'a
Allah razı olsun.
Ee, çok te çok
emanet olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
teşekkürler. Allah kolaylık versin efendim.
Sağ olun.
Konya'ya selamlar. Evet hocam, izninizle dört tane güzel hediyemizi hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Huri Kıransoy annesi adına kalemle okunan Kur'an-ı Kerim hayrediyorlar. Kur'an-ı Kerim'in tabii çok özellikleri var. yüz otuz üç hafız tarafından okunuyor. Hızlanı, hızlanabiliyor, yavaşlatılabiliyor. Böyle elektronik bir kameri, e, kalemi var ve böyle bir set halinde efendim güzel bir hediye. Yine ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz babası, annesi ve kayınbabası adına şurada gördüğünüz rengarenk sandukalı Kur'an-ı Kerimlerinden hayrediyorlar. Burada bir tanesi de apayrı güzel tabii. Ay yıldızlı bayrağımızı yapmışlar üzerine. Çok güzel gözüküyor. Hakikaten bayrağımız da çok güzel ya. <laughs> Evet, yanında böyle de bir tesbihi var. Yine ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz kadife kaplı Kur'an-ı Kerim hayrediyorlar. Ve Eskişehir'den teyzemiz ismini vermek istemedi. Ee, kendisi, annesi ve babası için bu büyük boy Kur'an-ı Kerim'i hayrediyorlar. Buradan da ellerinden öpüyorum. Selamlarımızı iletiyoruz efendim.